Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Oynarken de sizi kend, kendimi tanıtacağım. Hadi başlıyoruz. Şimdi ben daha yeni YouTube'a başladım. Tabi hayalim YouTuber olmaktı. Arkadaşlar sadece ben hafta sonu atabil, atabilirim. Çünkü okul var, yetişemiyorum ders derslerle. Tabi yaz tatil yaz tatilinde size bol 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 videolar atabilirim. Şimdi ben eskiden futbola yazılmıştım. O yüzden YouTube'a başlayamadım. Sonra futbolu bıraktım YouTube için. Buna gidip YouTube'a başladım şimdi. Ben sekiz yaşındayım <laughs> ve ikinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşlar. Şimdi de oynamaya devam edeceğiz. Hadi. Bir efsanevi yok. Vermedi arkadaşlar. Şuradan bir de benim arkadaşlar otuz beş karakterim var. Leon, Dali, El Primo. Bu, bunlar var benim karakterlerimde. Hmm. Edgar'ı seçeyim. Hadi başlıyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Tabi abone abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Öldürdük. Colette'i öldürdük. Şimdi oldu? Şimdi düşman almaya düşman arıyoruz. Ultim de doldu. Arkadaşım da geldi. Nerede bu? Nerede bunlar ya? Saklanıyorlar mı? Kaç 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 kaç, arkadaşıma yardım edin.
Hadi tek kaldım. Rosa'yı öldü. Evet, kazandık arkadaşlar. Yeni başladım. Bu ilk videom tabi. Abone olursanız, o yüzden ilk videom olduğu için abone, like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, şimdi bir maç daha gireyim. Bir maç daha girdim. Arkadaşlar, yorumlara Edgar atan, Edgar yazanları kalp atıyorum bu arada. Şuradan Frank'ı alayım. Ultim doldu. Şimdi Frank'ı almaya çalış. Hep kaçıyorlar ya. Nerede? Evet, Frank aldım. Öldüm ya. İkinci ikinci oldum. Tam kaçacakken aldılar ya. Arkadaşlar, videom bu ka bu kadardı. Em eminim ben this ben beğenmişsinizdir. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay.